Arkadaşlar merhaba. Ben Bilgisayar Programcılığı Bölümü iki yüz on yedi yüz beş sıfır kırk üç numaralı iki A sınıfından İlayda Önder. Bugün sizlerle Deep Learning Onramp'ın son kısmından devam edeceğiz. Evet. Şimdi son kısmı, kısmımız olan beşinci kısmımız var. Bu da Round Worm Vitality, yani yuvarlak put anlamına geliyor. Burada bize söylediği şey şu aslında. E, canlılarımız var. E, bu canlılarımız da e, aslında kurta benzeyen canlılara benziyor. Gördüğünüz gibi bunların ne kadarı canlı, ne kadarı da ölü. Aslında biz bunları bulmaya çalışacağız. Bunları anlamaya çalışacağız. Tahmin yürüteceğiz. Burada bize diyor ki e, kıvrımlı olanlar canlı, e, düz olanlar da ölü anlamına geliyor demek istiyor. E, gördüğünüz gibi burada da aslında bir kodlamalar var. Bu hazır kodlamalarla bunu anlamaya çalışacağız. Burada da şimdi elimizden hem canlı hem ölü kurtlar var. Bunların kaç tanesi olduğunu biliyoruz. Burada toplam doksan üç tane imaj verilmiş. Hangisine ait olduğunu biliyoruz. dokuz, doksan, on dokuz tanesini e, burada test etmişiz. Canlılarını test etmişiz. E, on sekiz tane ölüyü de test etmişiz. Burada on dokuz tanesini doğru hesaplamış. Gördüğünüz gibi on sekiz tane ölünün de ikisini canlı demiş. Bunda on altısını ölü demiş. Gördüğünüz gibi. Burada da training time dediği şey şu arkadaşlar. Eğer bilgisayarda bir ekran kartı varsa atıyorum. Bu ekran kartı işlem çok kısa olur bilgisayarda. Eğer ekran kartı yerine sadece bir işlemci varsa bu yaklaşık on dakikayı almaktadır diyor bizlere. Next deyip devam edelim. Bir videomuz varmış. Bu videomuzu birlikte izleyelim. Şimdi e, buraya kadar derin öğrenme nasıl yapılır? Bunu birlikte gördük. Konveksiyonel ağlarla bunları bildiğiniz gibi biz ayrıştırdık. E, onlarca işlem yapabildi, yapabildiğimizi söyledik. Mesela gördüğünüz gibi otomatik sürüş sistemlerinde yaya var mıdır? Ev var mıdır? Nerededir? Hangi yöndedir? Bunu birlikte görebiliriz. E, aynı zamanda sadece bunda değil, hava tahminlerinde de bulunurken e, biz bu derin öğrenme bize yardımcı olabilir. Ee, gördüğünüz gibi burada da üç tane e, girdiye ihtiyacımız vardı. Bunlardan biri Network Layers, katmanlar, Training Data ve algoritma Options seçeneklerimize ihtiyacımız vardı. Bildiğimiz gibi burada da eğitim şemasımız var. Eğitim şeması var. Ee, biz bu eğitim şemalarını birlikte yaptık. Layer katmanlarla birlikte bunları oluşturduk. Çoğu katmanlara bildiğimiz gibi biz sonuncuyu değiştirmiştik ama yeniden bir eğitim oluşturabil-, eğitim oluşturmak istersek bu katmanların çoğunu bilip bunları ona göre değiştirmemiz gerekebilir diyoruz birlikte. Gördüğünüz gibi burada da katmanlarımızı gösterdi.
Videomuz bitti. Next diyelim. Evet. Burada da diyor ki eğer diyor kendinizi daha çok geliştirmek isterseniz ileri, ileri seviyedeki deep learning'i öğrene, öğrenebilirsiniz diyor bizlere. Evet, anketimizin anket gibi bir şey var dersimizin sonunda da. Burada diyor ki dersi nasıl buldunuz e, diyor. Dersin zorluğu, dersi nereden buldunuz önce diyor. E, üniversite programından diyebiliriz. Burada e, nasıl buldunuz dersi diyor. Fine as, güzel buldum diyebiliriz. Dersin zorluğu hakkında ne düşünüyorsunuz gibi bir şey diyor. Gayet güzel diyebiliriz. Dersin içeriği nasıl diyor burada. Zorluğu nasıldı? Fine dedik. İçeriği nasıl dediğinde burada on. E, gayet güzel diyebiliriz. Burada bir arkadaşına önerir misin diyor. Evet, tabii ki öneririm. Gayet güzel bir dersti. Burada söylemek istediğiniz bir şey var mı ders hakkında diyor. Biz no thanks diyoruz. Ve gördüğünüz gibi burada da tamamlanıyor. Videolarımız bu kadardı. Yapay zeka final ödevimizi burada tamamlamış olduk. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.